Erciyes Spor Kulübü'nden Metin Altan yanımızda.
Evet abi.
Aracıyla ilgili hem bilgi alalım hem kendini tanıyalım. Birazdan drift gösterilerini izleyeceğiz. Metin Başkanım, iyi eğlenceler.
Teşekkür ederim Mustafa abi. Aracımız emektar. Ee, E yirmi bir turbo. üç yirmi beş E otuz dört yirmi dört var motor var üstünde. Onu biz koyduk. Sonradan şu anda turbolandı.
Kaç beygir?
Yaklaşık üç yüz beygirin biraz üstünde, üç yüz yirmi beygir gibi. Stok motor. Düşük basınç turbo var üstünde ama işini görüyor.
Aracımıza gergi demirleri, roll cage tamamen yarış için düzenlenmiştir.
Coil, coil var. Sertlik, yükseklik ayarlı coil var. Sertleştirilmiş amortisörler aynı zamanda arkada.
Hem şöyle bir gezelim.
Arka tarafta sertleştirilmiş.
Köpek balığı dişleri,
Evet. Köpek balığı olarak geçiyor. Köpek balığı olarak geçiyor bu araçlar genelde. E yirmi bir kasa.
yarış koltukları, aracın iç donanımı. Bunlar hepsinde standart olması gerekenler. Roll cage olmadan, kask olmadan yarışlara katılmıyoruz.
Evet. Ya içinde, içinde yangın söndürücüsü de var.
Yangın söndürücüsü
Evet. Yangın söndürücüsü de var içerisinde. Gayet önemli bir ayrıntı o.
olmazsa olmazlardan.
Olmazsa olmazımız. Drift için hazırız.
Drift için hazırız.
Yeni bir lastik ebatı deniyoruz şu anda. Bir bakalım nasıl olacak.
Bu driftinize, pistinize ben de eşlik edeceğim.
Evet. İşte İbrahim var şu anda.
İ- İbrahim'in pistte güzel gösterisi var. İbrahim Özlütürk. Nissan iki yüz S X.